Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ziya. Bugün sizlerle birlikte Dealers Life oynayacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Neyse oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar ben bu oyunu oynadım tabi. Size göstermek için tekrar oynayacağım. Karakterini oluştur. Ha yazalım. Ziya Teryaki. Bu arada ben Teryaki ismini beğendiğim <coughs> Ziya pardon Teryaki ismini beğendiğim için öyle. Şansı bir tık daha arttır. Arkadaşlar bu oyunda iş alıp iş alabiliyormuşsunuz. Bunu ben yeni biliyorum. Kiralık dükkan da alabiliyoruz. Oha. sekiz yüz bin istiyor. Oo, bizde neler varmış be. Bakalım. Al. Yaz olmuş. Merhaba, nasıl? Ha. Kardeşim yüz alacaksın bana. Abi doksan sekizden çıkıyorum tamam, sonra niye sonra niye çıkıyorsun? Çıkamam girdi ya. Abi bu da yedi yüz. Pazarlığına hazırlan. Her yaptığımda anlaşıyor ya. Vay be, demek biri bu barakayı satın aldı. Biraz hastayım arkadaşlar. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben yanındaki ikinci el dükkanının sahibiyim. Daha açık konuşursak şehirdeki en iyi ikinci el dükkanının, evet benim tam yanında olduğunu bilmeden buraya ikinci el dükkanımı açtım. Gerçekten ha ha ha. Şimdiden kendini batmış bil. Benim ismim bil mi? Şu an ya, okumayacağım ya. Bunlar çok fazla. Nasılsın abla? Hmm. Ee, üç yüz bak. Aç göz değil. Aldığı da futbol ayakkabısı. iki yüz seksen. Ne desem? Bak gerçekten anlaşmaya çalışıyorum. Ya gitti ya git. Bu Amerikan reklamıydı. <laughs> Kiralık dükkan üç bin T L'ydi galiba. Neyse. Oh. Abla sen sonra gel. Ayrıca bize de bir şeyler satabiliyorlar. Alacak demedim. Ey, kirli tuvalet. iki yüz T L alırım.
yüz doksan. Neyse ya. Tamam, gidebilirsin. Ablacığım kaç lira? yüz beş. iki yüz beş mi? Şimdi sen aç gözlü müsün? Tam bir aç gözlü. Azıcık yani. Ee, beşini azaltırım ablacığım. Beşini. Teklifini. Tamam git. Bu neymiş? Eyfel Kulesi hediyeli. Yeah. Ablacığım ben bunu iki yüze alırım. Emin olun. Hepsini iki yüze aldım. Ey! Tezgahta. Ha. Bu benimkisi aldığım değil. Hadi. Selamun aleyküm abicim. Ne istiyorsun? Tamam abicim, hiç sıkıntı etme sen. Bu üç yüz T L. Ciddi misin? iki yüz elli. Ya desem teklifini kabul ediyorum. Ne oldu? İnsanı şaşırtmaya mı çalışıyorsun sen bebeğim? Kiralık cek. Ha. Oh yeah. Ben bu dükkandayım. Paramı harcamak istemem. Aa. Teklifin ne? Hmm. Neymiş? Futbol ayakkabısı ise üç yüz T L. Hmm, neyse ya, kabul. Kabul. Lulul. Hemen bir tane şey alalım. Ben kayıcı var. Dur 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 dur. Tam çok kötü. Alsak mı ki ya? Hadi alalım. Aa, kiralık dükkan. Sinirimden ağlayacağım abi. Neden yapamıyorum yani? Artık ama evet. İşte oyunun yapımcısı. Oğlum sadece niye premium? Onu söyle bana. Nasılmış? Kötü. Abla sen sonra gel. Sen de sonra. Abicim binaya bin. Acı ne? Hmm, benim teklifim bin. Ama benimkisi. Abicim ne olursun benimkisi bin olsun. Hmm, düşündüğüm fiyattan da fazla uzaktasın derken oğlum seksen alt tarafı lan seksen. Çekil git ya.
Ablacığım sen sonra gel ablacığım. Küpe. Gümüş küpe. Pepe. Pepe oğlum. Ablacığım üç bin alırım. Nerede? üç yüze. Tamam, teklifini kabul ediyorum. Bini alsaydım ne yapacaktın? Yoksa sen hala kanalıma abone olmadın mı? Yani jibler şu biraz önünde. Ablacığım git. Evet geldim. Günlük haberler. <laughs> Ya antika kalesine. Sahteci mi? Profil uzmanı mı? Biliyor muydun? Yıllar önce insanlar kendilerini yıkayamazlardı. Kendi kendini yıkasınlar. <laughs> Burada Pennywise miyiz lan biz? Hmm. Ablacım nereden baksan üç yüz. Kafayı mı? iki yüz ablacım. Bilemedim ki. Düşünüyorum ki. La git ya. Gelmiş gelmiş. Gelmek yok ya. Şu anda parayı çok iyi kullanıyorum. Kira çöplük kendisi. Ah shit. Have a good game. Tekrar bak lan. Ha, işte. Merhaba ben ay neyse ne alacaksın? Halı. Tamam. Abicim nereden baksan iki yüz T L. Hala. Neden? yüz T L yaparım valla. Al sat akademisi ne lan? dört yüz bin iki yüz abone olalım. Bakın biriniz on aboneydik. Biriniz çıkmış. Ayıp ettiniz. Gümüş küpe. Ablacım kaç T L verirsin? Şaka mı yapıyorsun? Oğlum iki yüz daha iyi lan. Emin olamadım. Git Allah ne ver. Allah ne murar varsa vermiş. Dermiş. Abicim iki yüz elli. Emin olamadım. Neyse ya kabul. Git şimdi. <gasps> Ay halımı alacaksın sen. yüz T L'cim abla. Abla yüz T L. Sıfır. Arttı param.
Kiralık dükkan. Ya aman ki. Çalışma alanları üç kişi. Aha tamirci. Bu bize çok şey. Oğlum kaç T L'ydi bu? İlk. Oğlum sen kaç T L'sin? üç bin T L yuh ya. William Temmiş ismi. Abicim sen bir tane şey ta tamir eder misin şu küpeyi? elli dört T L verecekmişim ve tamir ediyormuş. dört gün sonra. Gerçek hayattaki dört gün sonra mı ki? Yok lan, oyundaki günlerden bahsediyorum. Ablacığım sen bir sonra gel. Oha! Torun çekici mi lan bu? Desenli tokmak. Yok abi. Yok ya şeydir bu. Torun çekicidir. Herkes buraya bir şey satmak içinmiş. Ablacığım sen sonra gel. Abi, abla kız mısın erkek misin belli değil. Bunu senden almalıyım. üç yüz T L'ye alırım. üç yüz yirmi beş. Bir düşüneyim, tamam mı? İşte torun çekici. Üf be, bu da bu da peluşlu peluşuymuş lan. <laughs> Hmm, beş yüz. Abicim git ya. Sen de git. Maske ne alaka? Arkadaşlar. Daha demin bir gün daha geçirdim. Videoyu kaydını unuttum. Açamadım. Neyse. Ee, bunu almak için geldim. Abicim nereden baksan iki yüz T L. Son beş saatte bunu yapayım. Teklifini kabul ediyorum. Ya git ya, koleksiyon kuracağım. Bu kaç? Sen git. Kirayı ödeyemedim. Öderim pardon. Aa, bu ne? Bankanın yaşadığım finansal zorlukları gördü ve beş bin para yardımında bulunmaya karar verdi. üç binliğe bir tane kiralık dükkan alamıyorum. Hiçbir şey almayacağım. Haberiniz olsun. Ablacığım, ablacığım, abicim. Torun çekecek. Hı, bu neymiş? Tenis raket. Ha, hiçbir şey değil. Git. Ablam bu nasıl bu değil. Sen git.
Evet, video bir şey değilmiş. Neyse, kiralık dükkan. Yalnızca premium. Beyaz Saray. Oğlum bunları ben de o yüz milyon falan filan yapardınız. Premium ne alaka? Ana, oluyormuştu. yirmi beş milyon trilyon. Ne? Kaç sıfır lan? Var lan burada? Bir, hı, hı. Altı tane sıfır. Bu demek ki oluyor ki resmen trilyon istiyor adam. Adam trilyon istiyor. Oyun yapımcısı. Abicim bu iki bin T L. Şaka mı yapıyorsun? Elimden fazla. Tam bin dört yüz elli gelir. Benim elimden de aldı. Abi parayı aldı. Allah ne muradım varsa versin. Üf. Saat sattık. Alsak mıydık ya? Al almayalım. Durun. Ben yıkayıcı alacağım. Shotgun. Yani silah. Desenli silah. Biraz lan tüfek mi? Ne? Ver. Ver. dört yüzden almalıyım. dört binden değil. dört yüz. dört yüz yirmi beş. dört yüz kırk beş. Abicim git. Bak senin de istediğin vardı, benim de aynı şekilde. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.